Herkese selam arkadaşlar. Bugün e işte yok bak bunda kırpmak.
Dur baştan al.
Bir daha yapamayız diyorum sana ya.
Tamam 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 başladı.
Hadi bir daha. <laughs> Aşkım.
<laughs> Başlat. Ne?
Üç deyince mi?
Şöyle yapınca.
Ne yapınca?
Ben böyle yapınca başla.
Tamam.
<laughs> Düğmene basacağım. Bir, iki, üç.
Herkese selam arkadaşlar. YouTube videomuzun ilk videosunda sizlerleyiz.
Merhaba.
Bugün e, normal bir günümüz, sadece saçma sapan abur cuburlar aldık, deneyeceğiz. Tek bir alışılmış olmayan Pepsi'nin Raspberry'li çok garip bir lezzeti var diye duyduk. Bunu bulduk. Bunu deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey.
Bir de şunu ben.
Aa, bir de şey var. Oha, varmış bence.
Onları,
Denemelik bir şeyler. Popkek Canga. Krax'ın çili ve lime'lısı. Bir de karımın arıbarları işte.
onları biliyorum.
Bir de bunun da adını bilenler bir kaybatsın. Bunun adını da bilenler alta yazsın. Bu ne bu? Halka tatlısı. Ve bir adını bilenler alta yazsın.
Kolayı ben çok merak ediyorum.
Vallahi bakalım.
Ama ben çok koydum.
Sana ömrümü vermişim. Kolayı fazla koysam ne olur? Oo.
<laughs> Kokusu şeye benziyor. Bir tane şeker var.
Jelibona benziyor işte. Kolalı jelibon. Kokusu. Bu bayağı kolalı jelibon be.
Yani çok şekerli.
Şekerli mi?
Hı hı.
Vallahi ben beğendim. Çok iyi. Bence çok iyi.
Bence de güzel ama bana çok şekerli geldi.
Vallahi çok iyi. Evet. Ben şuradan başlayayım.
Ben şu lime'lıyı bir deneyelim aşkım.
Senelerdir mukbang çekmek istiyorum. Hmm, hmm.
Kokusu bayağı şiş kebap gibi kokuyor. Ah, tat.
Tadarım ya.
Ama tadı mı yapacağız?
Ama bu çok güzel.
Ama ona niye başladın sen? Önce bir tadacaktık.
Bunun ayarını kuruyorum orada.
Bayağı yemek gibi kokmuyor mu?
Ekmeğin arasına koy ye.
Et yemeği gibi.
Aç gel.
Kokoreç gibi kokuyor. <coughs>
Gerçekten kokoreç gibi kokuyor bu arada.
Kokoreç gibi kokuyor. Valla ekşiliğe dair ben hiçbir şey alamadım. Ekşi mi?
Yok be ne ekşi. Bazıları ekşidir yani. Hepsinin öyle olduğunu sanmıyorum.
Bir tane daha deneyelim. Mesela bunun rengi koyu. Evet. Bu ekşi ve acı.
Bu da tatlı.
Diğeri normaldi. Aralarında bazıları ekşili acılı ve içinde o kadar az var ki. İki tane yedik, bakın içindekine bakın.
Bu ne lan?
Çok az yani, ben sevmiyorum böyle yapanları.
Az mı var?
Görmüyor musun aşkım ne kadar?
Ana.
beş yaşında çocuk için yapmışlar.
Zaten.
Niye büyükler yemiyor mu? Abur cubur yiyemez mi? Arkadaşlar bu Haribo'nun ee, böyle üstünde kıtır şekerleri, böyle toz şeker gibi şekerler var. Bunun tadını ben biliyorum.
Onu bilmeyen yoktur zaten.
Bunu bilmeyen yoktur. Bunu ben şimdi e, bu yeni kolayla donduracağım. Bakalım nasıl olacak tadı. Bir deney yapacağız yani şu an. Şöyle beş tane.
Allah Allah.
Bir paketin hepsini yapsak mı? Yapalım. Kötü olmaz herhalde.
Mundar ediyor paketi.
İki paket aldım. Biri deney için. Neyse bu fazla geldi. Bunu yiyelim. Hmm, bu normal marshmallowlara göre biraz daha sert. Bunun tadı daha farklı. Çok güzel. Ben bunu çok seviyorum.
Bunu yemek zorunda mıyım? Ver.
İstersen yeme. Benim tadını çok beğeniyorum.
Bu ne biliyor musun? Pamuk şekeri almış böyle anasını sikmişsin de. Böyle sıkıp.
<laughs> Evet, onu ben yapıyordum.
Aynı o.
Yapıyordum ben öyle.
O.
Aşkım. Açar mısın şunu aşkım? Ne biçim kapatmışsın? Arkadaşlar bu yeni denediğimiz kolayı dökeceğim üstüne ben. Her Herkes bunu gazozla yapıyor.
Evet, kola da gitti.
Ben bunu bununla yapacağım. Biraz,
Ama gazoza yapsaydım.
biraz döktüm ya.
Hemen kolamı geri.
Al. Böyle döktüm bunu, şimdi buzluğa atacağız.
Ben tadını çok merak ettim.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Kola harbi çok iyi.
Yani abartılacak kadar değil bence.
Yiyecek misin? Kerane tatlısı.
Yemeyeceğim.
<laughs>
Sen ye. <clears throat> Ben Haribo'dan bir iki tane daha yemek istiyorum.
Aç da ayağıma basıyor aşağıdan, ver bana da.
Rengi o kadar tatlı ki insan yemeğe kıyamıyor dermişim. Hmm. Çok güzel. Bu arada e, yaptığım deneyin donmuş halini shortslara koyarım arkadaşlar.
Televizyona penguenlere mi koyuyoruz?
Hmm. Çok güzel. Çok seviyorum bunu. Kanka boymuş ama biz evliyiz.
Karı koca boy yapsınlar o zaman.
Buradan Haribo'ya duyurulur.
Haribo. Lütfen karı koca boy. Paket çıkar.
Arkadaşlar bunu biliyor musunuz? Ben önceden çok yiyordum. Çok seviyorum.
Hani bunları bilmeyen yok.
Çok güzel. Bunun çikolatalısı da var. Fındık kremalısı.
Ama bunu bilenler adam.
Ama ben bunu daha çok seviyorum. Hmm. Çok güzel.
Bu video hem bir tanışma videosu hem de artık bir video atalım daha uzun bir videomuz olsun dediğimiz videolardan böyle şeyler yapacağız.
<laughs>
Yakında kendimize fan şeyleri de buluruz. Dost da oluruz böyle. Olacak. Ama bunu bilenler adam.
Arkadaşlar aşağıya TikTok'la Instagram hesabının da bağlantılarını koyacağım. Oradan takip edebilirsiniz.
Oh. Baba ben tamamım. Bunlar bana yetti. İlk videodan da çok uzun yapmaya gerek yok.
Şu Canga'yı da bir tık insanlar bir
Ha.
öneriyor musun, önermiyor musun? Çok güzel gözüküyor. Dışı böyle şey. Çikolatanın içine dışına koymuşlar kekte yani.
Aynen.
Bana da biraz ver. Ben de yiyeceğim biraz. Ver bakayım.
Çok cangalı ya.
Hmm. İç dolgusu var mı? Evet, içinde karamel dolgusu var. Dışında çikolata kaplaması ve yer fıstıkları var.
Sevmedim ben.
Bence güzel yenir.
Ne?
Ama şu an çok tatlı yediğim için şöyle koyacağım. Ama güzel, beğendim yani.
Ben sevmedim.
Ama ben kek çok fazla aram yok. Çikolata halini daha çok seviyorum. Çok fazla kek tercih etmiyorum.
Çikolatanın tadı yok. Fıstık tadı geliyor sürekli. Bakacağız. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay. <laughs> Kim kapatacak şimdi videoyu oradan?
Şu an.
Tamam.
<laughs>